Ah, kaybettiler evladımı.
Tamam kızım, tamam.
Ne yaptınız baba? Var mı bir haber?
Yok oğlum. Adamları saldık her yere, aramaya devam ediyorlar.
Tarık, ne olacak şimdi?
Bilmiyorum. Yer yarıldı da yerin içine girdi sanki.
Bu çocuğun gittiği, saklandığı bir yer var mı?
Yok. İz bilmez, yer bilmez. Öyle evden de çıkan bir çocuk değil ki. Ah Çınar. Ah be oğlum. Neredesin?
Var mı bir haber?
Var. Kamera kayıtlarına maili geldi. Çınar en son bu kadının adamın yanında görülüyor. Karı koca olduklarını tahmin ediyoruz. Çınar ilk sokaklarda var. Ama daha sonra kameranın görüş açısından çıkıyor. Sadece adamla kadın kalıyor.
Nerede bulabiliriz peki bunları? Gidip bulabilir miyiz?
Önce sakin olalım. Polis arkadaşlar ilgileniyor. Birazdan konakta olacaklar.
Allah'ım şükürler olsun. Bulacağız Çınar'ı.
İnşallah kızım, inşallah. Kızım, suçlama kendini. Senin suçun değil ki, bak görenler de var. Eli kulağında. Muhakkak bulunacak.
İnşallah.
Nerede bu aile? Neden hala gelmediler?
Az kaldı. Birazdan konakta olurlar.
Ben bir hava almaya çıkacağım.
Tarık iyi değil. Biz de ona bakalım.
Bence de anneciğim.
Hani sen götürecektin çocuğu parka? Niye o kadınla gönderdin?
Tarık bak beni bir...
Neyi dinleyeceğim Ceyda? Ben çocuğu Baranlardan uzaklaştırmaya çalıştıkça sen onlara doğru itiyorsun. İnadına mı yapıyorsun?
Ceyda'nın bir suçu yok oğlum.
Nasıl suçu yok anne? Çınar ona emanet etti. Ama hastayım diye başından savmış hanımefendi.
O iş öyle değil. Biz bilerek yaptık.
Neyi? Neyi bilerek yaptınız?
Dilan'la Çınar'ı beraber biz gönderdik. O hadsiz Dilan'a ders vermek gerekiyordu.
Ne diyorsunuz anne siz?
Yani bizim her şeyden haberimiz vardı anlayacağım. Bir karı koca tuttuk. Çınar'ı biraz oyalayıp getireceklerdi. Ama
Ama ne? Çınar nerede?
kaçmış ellerinden.
Ne? Anne siz delirdiniz mi?
Duyulsun mu istiyorsun? Gitmelerini sen de istemiyor musun?
Tarık bak bir sakin ol.
Peki Akif? Akif'in bahsettiği aile buraya getireceklerdi. Sizin anlaştığınız karı koca mı? Size inanamıyorum. Nasıl benim oğlumun hayatını tehlikeye atarsınız? Ya ona bir şey olursa? Ha?
Bulunacak elbet.
Ya bulunmazsa anne? Bir de yetmiyormuş gibi kendi çocuğumuzu kaçırttığımız çıkacak ortaya. Mahvolduk biz. Bir çuval incir berbat ettiniz.
Biz ne yaptıysak Dilan çocuktan elini çeksin diye yaptık.
Olan oldu, biten bitti. Şimdi akıllı olmak lazım. Tarık, oğlum, payamız meydana çıksın istemiyorsan şimdi git içeri ve o aileyi konuşmadan gönder buradan.
Hele bir Çınar bulunsun. Ondan sonra hesaplaşacağız sizle.